Sürdürülebilir Gelecek programından merhaba. Her cuma on üçte olduğu gibi birlikteyiz. Ben Reyhan Baysan. Önümüzdeki yarım saat boyunca birlikte olacağız ve değerli bir isim bugün bizimle beraber sürdürülebilirliği enerji tarafından ele alacağız. GÜYAD Enerji Yatırımcıları Derneği Başkanı Cem Özkök bizimle beraber. Cem Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Şimdi e, yenilenebilir enerji konuşuyoruz. Bütün dünyada konuşuyoruz. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşı başladığından bu yana Avrupa özelinde belki biraz daha hızlı bir şekilde konuşulan bir konu. Hı hı. Türkiye'nin bu anlamda çok ciddi potansiyelleri, potansiyeli olduğuna dikkat çekiliyor. Ama acaba hani şu anda sizin gözünüzden biz neredeyiz? Nerelerimiz eksik, nerelerimiz gedik ve nerelerde belki biraz öndeyiz?
Coğrafi konumu açısından Türkiye çok e, güzel bir yerde. E, güneşimiz var, rüzgarımız var, potansiyeli var, jeotermal potansiyeli var. Bugüne kadar e, bu potansiyelden iyi faydalandık. E, ve bundan sonra da su potansiyelimiz de var. Şanslı bir konumdayız coğrafi olarak bu konuda. E, bu çerçevede bugüne kadar iyi geldik. Bundan sonra daha iyi gelmemiz, daha ilerleyebilmemiz için Türkiye'nin Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın iki bin otuz beş iki bin elli iki hedefleri var. Ve biliyorsunuz bir Ekim'de de Avrupa'da bu yeni yasa devreye girecek. Bu çerçevede bizim Türk yatırımcıları olarak bizim yatırımcılarımız iştahlı yatırım yapmak için. Sizin de bildiğiniz gibi şu anda Türkiye'de faiz oranları yüksek. Az evvel Garanti Bankası'nın genel müdürünün bir açıklaması oldu.
Evet.
Sosyal medyaya düştü, basına düştü. Bu faiz oranlarıyla yatırım yapılmaz diye. Cidden öyle. yüz milyonunuz olsa gidip yüzde elli faizle mevduat faizi alırsınız, yatırım yapmazsınız. E, bu çerçevede bizim e, kurumlarla ilgili, bakanlıkla ilgili, meclisle ilgili iletişimimiz devam ediyor. Biz istiyoruz ki daha fazla desteklenelim ki daha fazla güneş yatırımı yapalım, daha fazla rüzgar yatırımı yapalım. Bu sadece alım garantisiyle, alım garantisinin süresiyle de bağlı olmayabilir. Vergi avantajı olabilir, sigorta avantajı olabilir. Bazı bölgeler, özel bölgeler Sanayi Bakanlığı bunu yapıyor, tahsis edilebilir. Mesela Sanayi Bakanlığı yatırımlarda, yatırımlarında e, belediyelerin izinlerini Sanayi Bakanlığı yap, veriyor. Aynı şekilde Enerji Bakanlığı da bunu yapabilir. Bunu Enerji Bakanlığı'na da yazdık, Cumhurbaşkanlığı'na da yazdık. İyi gelişmeler var. E, neticede e, bizim e, biz yatır, bizim yatırımcılar olarak e, devletimizi yanımızda görüyoruz ve daha fazla yanımızda istiyoruz. Bu ne demek? E, bakıyoruz ki e, Türkiye Elektrik Kurumu e, bir bakıyoruz çok büyük zamlar yapıyor. Geçen sene yüzde dört yüz elli zam yaptı. Bu sene yüzde yüz zam yaptı. Bu ne demek? Bu enflasyonu körüklüyor. Yani hani bu neticede yatırımcının e, ödeyeceği fatura arttırıyor. Biz yatırımcılar olarak e, şu anda daha fazla yatırım yapmak istiyoruz ve
Yani burada hani anladığım kadarıyla Türkiye'nin evet potansiyeli var, dünyada ciddi bir talep var ama burada biraz finansman tarafı işi sekteye uğratıyor gibi duruyor ve siz sadece yani mevcut ekonomik koşulların dışında bir yandan da bir destek beklediğinizin altını çiziyorsunuz.
evet.
Bunları biraz e, açarsak, yani şimdi hani sürdürülebilir e, politikalara sahip olabilmek için hani bu yatırımlarda çok e, böyle cüzi fiyatlar olmadığı için en başta biraz sanıyorum ki e, hani belli bir meblağ gerekiyor. Bu yüzden de şirketler buraya girmiyor. Başka yatırımlar yapıyor ya da hiç yatırım yapmıyor. Az önce vermiş olduğunuz örnek gibi e, hani mevduatta belki parasını değerlendiriyor. Bunun bu yani buradaki bu sarmal sizce kırılacak mı? Ne zaman kırılacak?
Bu zaman meselesi, biliyorsunuz ekonomik çok kırılgandır. Bir kırıldığı zaman bunu toparlamak süreç alır. İyi gelişmeler oluyor. İyi gelişmeler olacağını bekliyoruz. Yatırımcı ne yapıyor diye sordunuz. Yatırımcı e, yurt dışına gidiyor. Yurt dışında yatırım yapıyor. Neden yurt dışına gidiyor? E, çünkü fa, e, yurt dışında daha kolay kredi buluyor ve faiz oranları düş, daha düşük kredi buluyor. Bugün Türkiye'de yatırım yapmak isterseniz faiz oranları çok yüksek. E, Garanti Bankası'nın Genel Müdürü'nün söylediği gibi dolar faizi yüzde on iki on üç döviz faizi. E, T L'ye baktığınızda yüzde altmış iki ile altmış beş arasında. E, bu fizibiliteye koyduğunuz zaman yatırımın fizibilitesini maalesef bu faiz oranlarıyla e, yatırım feasible çıkmıyor. E, bu konuda e, bizim e, yatırımcılar olarak Türkiye'de biz yatırım yapmak istiyoruz. Özellikle de sanayicimiz, biliyorsunuz bir Ekim'de e, yasa devreye giriyor.
Evet.
Siz ürettiğiniz her e, şey için e, bir karbon salınımıyla ilgili e, bir e,
Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenlemesinden mi bahsediyorsunuz?
evet bir Ekim'de
Yani evet, bir Ekim itibariyle hani iki yıllık bu deneme süreci başlamış oldu. Ve hani burada da tabii ki sanayicinin demiş olduğunuz gibi ayak uydurması gerekiyor ama ona da ne kadar hazırız o da ayrı bir soru.
işte ayak uydurmak demek, güneş santralı yapmak demek, ayak uydurmak demek, rüzgar santralı yapmak demek, jeotermal santralı yapmak demek. Bunun için e, sanayici e, kapasite bulamıyor. Bunun için sanayici yatırım yapmak için faiz, yüksek faiz ödemek zorunda kalıyor. Ve neticede e, kendi yatırımlarının dışında e, bir yatırım yapmak için zorlanıyor. Bu kapasitelerin önümüzdeki günlerde e, Sayın Enerji Bakanımız bir kapasitenin açılacağını söyledi. Hı hı. Bunu bekliyoruz. Bunu sanayicimiz de bekliyor.
En önemli konulardan bir tanesi de, bakın bugün bizim derneklerimizden, üyelerimizden bir tanesi Amerika'da bir panel fabrikası kurdu, Elin firmamız.
Hı hı.
Kalyon Enerji'nin başkan yardımcısı da açıklama yaptı geçen basında. Kalyon Enerji de Amerika'ya gidip bir e, fabrika kurmak istiyor. Yani güneş sanayicisi, güneş yatırım sanayicisinin yurt dışında daha fazla ihracat yapılabilmesi için bizim yerli sanayiye devlet olarak daha fazla destek verip daha fazla önünü açmamız lazım.
Evet.
Çünkü ne kadar önünü açar isek o kadar iş demek, aş demek ve yurt dışına ihracat demek.
O kadar geri dönüşü olacak değil mi?
Bu rüzgar sanayicisi için de geçerli. Bizim cidden Türk yatırımcısı çok müteşebbis. Dünyanın ne tarafa giderseniz gidin. Bakın Ukrayna'da sadece Türk yatırımcısının bin megawatt güneş santralı var. Yani e, Türk yatırımcısı her yerde. E, daha çok Türkiye'de de olmak istiyor. E, işte E P D K'da depolama için çok ciddi müracaatlar var. İşte buralarda kapasiteler bağlı. İşte eski Y K ihalelerinde kapasiteler bağlı. E, Türkiye'nin önü çok açık.
Evet. Yeter ki biraz hani mali tarafta, finansman tarafında desteklen-, desteklensin, önü açılsın diyorsunuz. Önü açılırsa.
Evet.
E, peki yani bunun sürecinden mesela işte e, hani iki bin elli hedefi var dünyada, işte sıfır karbon hedefi. Ama hani Türkiye'nin hedeflerine şöyle bir baktığımız zaman hani sizce bilinç ne kadar oturmuş ve hani acaba buradaki hedeflere ulaşırken Türkiye'nin bu anlamda hani yakalaması güç mü olacak dünyanın geri kalanını? Bizim hedeflerimiz, bizim politikalarımız nasıl şu aşamada? Biraz böyle hani mali taraf haricinde.
Bu hedeflere erişmek kolay değil. Zor da değil. Çalışırsanız yaparsınız. Türk yatırımcısı çalışıyor ve Türk e, bürokrasisi de bunun farkında ve beraberce uğraşıyoruz. Bunlar yapılmayacak şeyler değil. E, burada önemli olan e, istek. E, zaten bir slogan vardır. İstek varsa çözüm de vardır diye. Yatırımcı istekli, devlet tarafı istekli e, ve bunun hep beraberce bir fizibiliteye oturtturabilirsek, ekonomik fizibiliteye oturtturabilirsek e, beraberce başarılı olabiliriz. Bugün işte yurt dışında e, Türk sanayicisi yurt dışına ihracat yapıyor. Güneş sanayicisi yurt dışına ihracat yapıyor. Rüzgar sanayicisi yurt dışına ihracat yapıyor. E, ve e, bunların ileride e, Türkiye için çok büyük bir e, getirisi olacak. Bugün bir özellikle Türkiye yatırımcısı yurt dışından para buluyor, getiriyor. Ama eğer yurt dışından para bulup getirirseniz yurt dışından gelen parayı veren kişi benim malzememi kullanacaksın diyor. Biz de diyoruz ki biz Türkiye'de üretilen malzemeyi biz burada kullanalım. O yüzden bizim Türkiye'de daha kolay finansmana erişebilmemiz lazım.
Evet.
Teşviklerimiz olması lazım. Bu teşvik sadece alım garantisinde olmaz. Özellikle jeotermalde, jeotermal yatırımlarının maden yatırımı gibi değerlendirilmesi lazım. Ve alım garantilerinin uzun vadeli olması lazım. on beş yılla yirmi yıl arası olması lazım. Jeotermal özelinde konuşuyorum. Diğer güneş, rüzgar ve suda da e, alım garantisilerini orada da uzun süreli olması lazım. Ancak bunlarla beraber teşvik olarak vergi teşviği de olabiliyor, sigorta teşviği de olabiliyor. Bunları da e,
Evet.
desteklerse devlet daha yatırımcı iştahı artar. E, görüyorsunuz şu anda e, Bakanlık, e, Enerji Bakanlığı e, çeşitli ülkelerde e, yatırımla ilgili protokoller yapıyor ve bu protokoller işte e, Bakanlar Kurulu'ndan geçtikten sonra meclise gidecek. Buradaki önemli şey bu yatırımlarda yerli malzemenin kullanılması, yerli sanayinin artması. Aynı savunma sanayide de benzer şeyler yapıldı. Burada e, unumuz var, şekerimiz var, pasta yapabiliriz. <laughs> Ama daha iyi feasible olmamız için, daha ucuz krediye erişebilmemiz için e, hep beraber çalışmamız lazım. E, ve e, doğru tespitler yapıp e, beraberce çözüm bulmamız lazım. Yani bugün bu yüksek faizlerle e, yatırım yapılmaz durumda şu anda.
Evet. Evet.
Garanti Bankası'nın Genel Müdürü'nün söylediği gibi e, bu e, enflasyon da yüksek seyrediyor ve e, yapılan her zam enflasyonu körüklüyor.
Evet.
Biliyorsunuz bu bir...
Evet, yani burada bir hani sarmaldan zaten bahsediliyor.
Evet.
Tabii hani burada bundan sonra yani özellikle yenilenebilir enerji tarafında yatırımların artması için neler yapılmalı? Siz bunları şöyle bir e, aktardınız. Şimdi biraz da tabii hani sürdürülebilirlik tarafından bahsedelim. Yani bunlar neden bu kadar gerekli diye sorarsam e, ne dersiniz? Yani Türkiye'nin evet hani bu dünyada Davos'ta da mesela çokça konuşuldu. E, bir taraftan su kaynakları tükeniyor, bir taraftan e, işte savaş olması zaten ülkeleri bir şekilde alternatif enerjilere e, götürdü ve tabii ki işte e, fosil yakıtlar konusu sıkıntı. Dolayısıyla hani bütün bu tabloda bu kadar hani sizin altını çizdiğiniz e, konuya, bu finansmana neden ihtiyacımız var? Biraz da hani çevresel faktörler üzerinden konuşursak.
İklim değişikliği malum, yaşıyoruz her gün.
Evet.
Biliyoruz İstanbul'da bir bakıyorsunuz bir yer sadece bir bölgede aşırı derece yağış oluyor ve çok ciddi hasarlar oluyor. Ee, mutlaka bizim karbon salınımı dengelememiz lazım. Ee, Türkiye olarak e, bu konuda da ciddi çalışmalar sürüyor. Ama buraya ciddi de kaynak ayırmamız lazım. Ee, güneş, rüzgar e, yapabilmeniz için sizin daha fazla doğal gaz santralınız olması lazım.
Evet.
Daha fazla nükleer santralınız olması lazım. E, yatırım yapılması lazım. Yatırım da parayla oluyor. Yani hani siz aynı evin ekonomisini yönetir gibi. Yani araba almak istiyorsanız <laughs> para lazım.
Evet.
Eğer paranız yoksa daha uygun kredi bulmanız lazım. E, evin çatısında güneş yapmanız için bir, bir finansman lazım. Ki kaldı ki bunlar da başladı. E,
Yine de bu arada hani şimdi finansman demişken hani yeşil finansmana daha fazla destek verilmiyor mu? Yani şu anda hani diyelim iki tane şirket var yatırım yapmak isteyen, biri yenilenebilire yatırım yapmak istiyor, diğeri daha farklı geleneksel bir alanda yatırım yapmak istiyor. Hangisine öncelik veriliyor? Yani burada şirketin kendi finansal durumundan bağımsız olarak illa yeşil enerjiye ya da bu yeşil dönüşümü destekleyecek bir şekilde yatırım verilmesi planlanıyorsa o zaman o şirket mi daha avantajlı oluyor maliyete erişim konusunda? Burada bir, buradaki dengeler nasıl daha doğrusu?
Çok ciddi fonlar var dünyada ve bu Türkiye'deki bankalara bu e, yeşil enerji konusunda fonlar geliyor ve Türkiye'deki bankalar bu fonları kullanıyor. Ama her şey e, Türkiye'dekinin uluslararası kredi oranına bağlı. Şimdi siz sanayicisiniz, e, bir e, demir çelik sanayicisiniz ve e, çelik üretiyorsunuz ve yurt dışına ihraç ediyorsunuz. E, yurt dışından paranızı alıyorsunuz, kar ediyorsunuz, tekrar çelik üretiyorsunuz, tekrar ihraç ediyorsunuz. Sizin farklı bir yatırım yapmanız için finansmana erişmeniz lazım. Finansman da bu dediğim fonlardan oluyor. Şimdi finansmanı buldunuz diyelim. Türk sanayicisi yatırım yapacak, güneş yapacak, rüzgar yapacak, e, kapasite bulamıyor. Kapasite bulamıyor ne demek? E, iletim hattında belirli kapasiteler var. Bu kapasiteler belirli projeler için ayrılmış oluyor. O projeler yapılmaz ise ve o projeler bekleniyorsa bu tarafta yatırımcı kapasite bulamıyor. Yine Enerji Bakanımız açıklama yaptı. Özellikle lisanssız diye tabir ettiğimiz, yani sanayicinin kendi elektriğini üretmesiyle ilgili kapasite önümüzdeki günler açılacak diye e, bekliyoruz. E, kaldı ki yine biliyoruz ki Türkiye e, T İ A Ş, e, Türkiye İletim A Ş Dünya Bankası'yla daha fazla iletim Tesisi yapabilmek için, daha fazla yatırım yapmak için e, finansman görüşmeleri yapıyor. Yani aynı ulaşım gibi. Daha fazla otoyol yapmamız lazım. Daha fazla iletim hattı otoyolları yapmamız lazım ki demin de söylediğim gibi daha fazla doğalgaz yap. Türkiye her geçen gün gelişiyor. Tüketim artıyor ee, ve ne kadar tüketim artarsa o kadar sanayi gelişiyor demektir.
Evet. Bürokrasi tarafında peki nasıl bir süreç var? Yani mesela bir hani güneş santrali kurabilmekle rüzgar santrali kurabilmek arasında farklar var mı? Ya da mesela hani jeotermal dediniz, orada nasıl, yani prosedürler nasıl acaba? Bürokrasi nasıl işliyor?
Ya bürokrasi her ülkede olduğu gibi bizim ülkede de zor. Ama yurt dışıyla kıyaslarsanız, mesela yurt dışıyla kıyaslarsanız bizim yine izin oranlarımız daha düşük. Ama demin de söz, sözlerin başında söylediğim gibi belediyelerin bazı izinlerini güneş ve rüzgar yatırımlarında Enerji Bakanlığı yapmalı. Bunu Sanayi Bakanlığı yapıyor. Sanayi yatırımlarında izinleri, e, belediye izinlerini Sanayi Bakanlığı veriyor. Biz bunu Enerji Bakanlığı'na ilettik, Cumhurbaşkanlığı'na ilettik. Bu olursa çok rahatlarız. İzin konusu uzun sürüyor. Özellikle belediyelerdeki izin konuları çok çok uzun sürüyor. Ve yatırımcı cidden yoruluyor. Bu izinler sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da uzun sürüyor, Amerika'da da uzun sürüyor. Bizim dernek olarak bunlarla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Ama bürokrasi dünyada <laughs> olduğu gibi Türkiye'de de e, e, ya engel dem, engel engel ancak e, işte anlatıyorsunuz, onlar da anlıyorlar.
Evet, bazen engel <laughs> olabiliyor.
E, tam böyle e, istediğimiz gibi yürümüyor. E, engel de olunuyor. Gidiyoruz tekrar anlatıyoruz. Daha üst makama gidiyoruz, tekrar anlatıyoruz. Bazen çok pratik çözüm oluyor. E, bakan beyleri anlatıyoruz. Böyle pratik çözümler oluyor ama e, tabii her şey böyle dört dörtlük olmuyor maalesef.
Evet. Evet. Peki hani e, Ukrayna-Rusya savaşından sonra Alman bürokrasisini e, bilirsiniz. Yani ne kadar hani e, belki de dünyada bu anlamda kötü bir üne sahip olan bir bürokrasidir. Onlar bile hani normalde bir sene süren izinleri böyle bir haftada vermeye başlamışlardı. İşin hani ivedilik kısmı orada kendini gösteriyor gibi. E, şimdi bir taraftan da e, evet evet
Tabii insan zora düşerse biliyorsunuz yani şimdi hastalanırsanız hemen doktora gidersiniz, ilaç alırsınız, onun gibi bir şey bu. Yani hani e, hemen çözmek gibi.
hemen çözmek değil mi?
Şimdi Almanya'da Almanya'da okudum ben. Almanya bürokrasisi çok zordur.
Evet.
Uzun sürer, izinler falan uzun sürer. Baktılar enerji yok. E, nükleer santrallerini kapatacağız dediler, kapatmadılar.
E, kömür santrallerini kapatacağız dediler, kapatmadı. Ne Amerika şey e, Almanya kapattı, ne Fransa kapattı. İspanya kapattı. Ondan <laughs> sonra e, Fransa'nın e, nükleer santralından enerji aldı.
Evet.
Şimdi böyle e, kolay değil. Yatırım yapmak kolay değil, para bulmak kolay değil, e, bürokrasiyi aşmak kolay değil. Bunlar insanın çok enerjisini alıyor, çok vaktini alıyor.
Evet.
Anlatamıyorsunuz.
Şimdi Davos zirvesinde de e, hani enerji dönüşümü en çok konuşulan konulardan bir tanesi ki e, bundan yaklaşık bir ay önce de Birleşmiş Milletler'in e, iklim zirvesi konferansı vardı, COP yirmi sekiz. E, şimdi orada Uluslararası e, Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol'un açıklamalarına şöyle bir baktığımız zaman e, Türkiye'de dönüşüm potansiyelini değerlendirdi ve e, işte programın, fikirlerin çok güzel olduğunu ancak enerji verimliliği programında ödül ve cezalandırmanın olması gerektiğini söyledi. Yani bu tam olarak sizce hani ne, de, ne demek istemiş olabilir ödül ve cezalandırma? Yani burada e, iyi yapılanlara teşvik ama kötü yapılanlara ceza, ama kötü yapılanlar nasıl orada ayıklanacak? Hani o nasıl bir süreç olabilir acaba?
Ya bu çocuk eğitmek gibi bir şey. Yani hani şeyi teşvik etmek için bu bir yöntem. Yani bunu işte bu bir yöntem. Birol Bey diyor ki yani iyi yapana destekle ki insanlar iyi yapmak yapsınlar. Diğerlerini de cezalandır ki vazgeçsinler. Çünkü bu verimlilik çok önemli bir şey.
Evet.
Yani benim rahmetli babam elektrik yüksek mühendisi. Biz hep çocukken şeyi öğrendik. Gitmeyen odaların elektriğini <laughs> söndürmeyi öğrendik. Bu bir şey, bunu eğit, eğitmek lazım insanları. Sanayicimizi de eğitmek lazım. Verimlilik çok çok önemli, çok değerli. Bu konuda önümüzdeki günlerde biz dernek olarak konferans düzenleyeceğiz ve bu konuda daha fazla insanları, ben Birol Bey'in bu söylediklerine katılıyorum. Aslında doğru bir şey söylüyor. Biliyorsunuz bir köpeği de eğittiğiniz zaman, iyi yaptığı zaman bir şey verirsiniz, mama verirsiniz. Bu bir tamamıyla eğitim için yapılması gereken bir şey.
Evet.
Sanayicimizi bu konuda, ki kaldı ki sanayicilerimiz bu konuda ciddi şekilde deneyimli ve ciddi ekipler var. Bunu sürdürmek lazım ve kontrol etmek lazım. Kontrol mekanizması her zaman iyidir. Bir Alman atasözü vardır. Şey, güven iyi ama kontrol ondan daha iyi diye. Birol Bey bunu söylemek istedi herhalde.
Evet.
Yani
Peki çok az vaktimiz kaldı, son iki dakikamız, ama su konusunda neler söylersiniz? Hani suyun biraz daha hani ülkemizdeki kullanımı ve bu anlamda sürdürülebilirlik çalışmaları.
valla su çok direkten <laughs> döndük suda. Çok kritik bir dönemeçe geliyorduk. Allah'tan yağışlar geldi ve şu anda barajlarımız yüzde ellinin üstünde. Çok şükür su konusunda bazen Türkiye dünyada olduğu gibi şeye giriyor, kurak zamana giriyor. Şu anda barajlarımız yüksek Seviyesi yüksel, yüz ellinin fazlasına çıkmış durumda. Su zengini de bir ülkeyiz. Bakın güneş zengini, rüzgar zengini, su zengini, jeotermal zengini bir ülkeyiz. doksan gigawatt kapasite var jeotermalde. Siz jeotermali sadece enerjide üretmekle değil, turizmde kullanabiliyorsunuz, ısıtmada kullanıyorsunuz, tarımda kullanıyorsunuz. Biz zaten e, jeotermalde hep şunu söylüyoruz. Jeotermal maden gibi düşünülmeli, petrol gibi düşünülmeli.
Evet.
E, çok önemli. Türkiye'de bu konuda çok e, şanslı bir konumda. E, bu jeotermali ayrı bir başlıkta açmak lazım.
Evet.
Ve Türkiye'nin ekonomik olarak doğalgaz bağımlılığını, yurt dışına ödediği faturayı jeotermalle biz düşürebiliriz.
Evet. Evet.
Bakın Kütahya'nın Simav ilçesinin ısınması jeotermal enerjidendir.
Evet. Evet. Bu başka bir programda bunu daha detaylı konuşuruz.
Çok memnun olurum, çok memnun olurum.
Evet, GÜYAD Enerji Yatırımcıları Derneği Başkanı Cem Özkök bizimle beraberdi.